Merhabalar, adım İsmail Bildik. Binbir Gıda Çamaltı Tuz İşletmesi'nin müdürüyüm. Sosyal sorumluluk projesi gereğince Gediz Deltası'nda kuşlarla ilgili çalışmalara da destek oluyoruz. İşletme içerisinde otuz iki adet kuş üreme platformu var. Bunların her yıl düzenli olarak bakımı ve yenilerinin yapılmasını destek oluyoruz.
Sumru, küçük sumru, uzun bacak ve gümüş martı gibi kuş türleri ürerken, üreme dönemi dışında ise küçük karabatak, tepeli pelikan, yine gümüş martı türleri ise dinlenmek ve konaklamak için bu yapay üreme platformlarını ziyaret etmeye başladı.
Adım Celal Murat Aslanapa. İzmir Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü personeliyim. İzmir Kuş Cenneti saha sorumlu mühendisiyim. Gediz Deltası Sulak Alanı Yönetim Planı kapsamında bir takım faaliyetlerin hem gerçekleştirilmesi hem takibi hem gözetiminde bulunuyoruz.
Hem Tuz İşletme Şirketi hem de Doğa Koruma Milli Parklar İzmir Şube Müdürlüğü ve Doğa Derneği olarak işbirliği içerisinde bu platformların bakımı, tadilatı ve izleme çalışmaları gerçekleştirildi.
Amacımız doğayla iç içe uyumlu bir şekilde çalışabilmek.